Bu videomuzda konuşacağımız konu kalite. Videodaki görüntüler gayet uygun fiyatıyla insanı cezbeden ancak kalitesiyle insana sövdüren bir avize. Böyle bir ürün ne kadar kalitesiz olur gerçekten inanamıyorum. İnsanın minimum çabası standartı üretmelidir. Üstüne koydukça da kalite artmalıdır. Ben her gün daha iyisini nasıl yapabilirim derken neden satın aldığım ürün sanki sipariş verilince siyaha boyanmış gibi bir halde geliyor? Peki insan neden kaliteye yönelmeli? Zaten kaliteli ürün sunduğu işlevi yerine getireceği için zaman tasarrufu, iyi vakit geçirme, kullanışlılık gibi cevaplar vermek bence doğru değil. Burada bakılması gerekenin üretenin ürününe verdiği değerdir kalite ve insanın bu değere yönelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca bu işin ekonomik kısmı da önemlidir. Yani, e, kaliteli ürün kişinin uzun vadede bütçesini etkiler. Bu videoda o avize için kullandığım boya, zımpara ve zaman hepsi benim bütçemi etkileyen etmenler. Eğer kaliteli ürün yapılsaydı bunlarla hiç uğraşmayacak.
Ha, tabii bir çözüm yolu daha var. Boş vermek. Tabii o zaman bu ülkenin zaten kötüye giden durumuna bir taş da ben atmış olurum. Bunların hepsini bir avizeyi boş vererek mi yapmış olurum? Evet. Bence evet.
Kelebek etkisi diyorsun yani.
Hayır, bunu isteyerek tasvirlemedim. Kale almadığımız herhangi bir değer bizi daha kötüye sürükleyeceğinden emin olabilirsiniz. Bugün benim bu ürünü eleştirmemem yarın beni daha fakir biri yapar ki buranın altını çizmekte yarar var. Fakirlikten kastım yalnızca ekonomik değil, bilgi ve birikim açısından da beni fakirleştirir. Sizi bilmiyorum ama ben kalitenin peşinden koşmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Siz uyuyun güzel insanlar.